Genç evlatlarımız diyeyim artık, benim oğlum var onların yaşında. Genç evlatlarımızın bulunmuş olduğu bir grafiğimiz vardı. 4-5 tane genç de çıktı Beşiktaş yedek kulübesine bu akşam ve onlardan bir tanesi oyuna girdi. Evet, Yakup Arda Kılıç, radyo içinde okuyorum bir kıyıdan, yoksa siz okuyabiliyorsunuz. Yakup Arda Kılıç 2005'li, Demir Ege Tırknaz 2004'lü, Semih Kılıçsoy 2005'li, Mustafa Erhan Hekimoğlu oyuna girmedi 2007'li. Cem abi, Burak Yılmaz'ın yerinde sen olsan tek seçici olarak bu maçta, bu kaos ve katastrofik ortamda bu çocukları atar mıydın sahaya?
Ya şimdi çok emin olamıyorum şunun için. Yani yeterli olup olmadıklarını, fiziksel olarak o maça dayanıp dayanamayacaklarını çok bilmiyorum. Tamam, ben gençiyimdir, yani gençler oynasın, buranın çocuklar oynasın diyorum ama bu çocuklar oynayamıyorlarsa, sahada değiller ise bu aslında bizim okulların sorunu. Ekol olmayan okullarımız var ya, hani futbol akademisi diye ortalığı yıkıyoruz. Nedir bu akademide anlamış değilim. Futbol okulu yetmiyor bize. İlla bir akademi, bir tumturaklı bir şey bulman lazım.
Yükselteceğiz yani.
Akademi deyince çocuk da futbolcu zannediyor kendini. Yeterli değildir çocukların. Yani altyapıda bu maçlara dayanacak olgunlukta, yani diyelim ki 18, 17, 18, 19 yaşında 24-25 yaş olgunluğuna varacak seviyede değildir çocuklar. O nedenle 21'de Ghezzal'ın yerine koydu, değil mi? 80 küsürde aldı.
Yakup Arda oyundan çıkmalı mıydı da tartışalım.
Tamam, yani şimdi niye çıktığını anlatması gerekir teknik adamın. Mesela bence soru orada oydu, sorulması gereken.
Burak Hoca'nın mı, öteki hocanın mı?
Yok işte Harivukas değil mi? Harivukas'a diyecektik, soracaktık ki ya çocuğu 21'de attık, 80'de oyundan aldık. Sorun neydi? Sakatlanma riski, fiziksel yetersizlik, oyunun o dakikadan sonra bizden istedikleri, giren oyuncuyla oyunu ya bir kere yani o durumu bizim bir anlamamız gerekiyordu. Şimdi biz kazandık ya, bizim nasıl kazandığımızı anlattırıyorlar. Hani maçı anlatırken işte Mehmet attı, Selim'e geçti, Selim attı, Cem'e geçti. Ya görüyoruz zaten ne onları. Sen ne diyorsun? Radyo için söyledim diyorsun ama biz görüyoruz orada.
Onu radyo için söylüyorum ben.
Uzun vurdu diyor televizyonda. Spiker diyor ki uzun vurdu. Görüyorum. Uzun vurdu yani, görüyorum, top gidiyor havada ve uzun vurduğunu televizyon izleyen olarak görüyoruz. Dolayısıyla bize başka bir anlatı gerekiyor. Ancak toplum izin vermiyor spikerlere. Tıpkı onun gibi. Soruyu şuradan sormak gerekiyor. Bu çocuklar neden hazır değil? Yani o çocuk girdi 21'de, çıktı 80'de.
Çocuklar hazır değil, büyükler de hazır değil. 10 tane sakatımız var.
Evet yani o zaten başlı başına bir sorun. Ama hani çocuklar üzerinden ilerleyelim diye söylüyorum. Önder Karaveli zamanında da aynı şeyi önermiştik. Emirhan İlkanların olduğu yerde dedik yani çocuklar oynasın. Ama çocuklar oynayacak durumda değiller. Bunun anlattığı şey bizim çocukları yetiştiren yerlerdeki sorunlarımızı anlatıyor. Yani o çocuklar o seviyelere çıkamıyorlar belli ki Aldıkları antrenmanlarla. Şimdi bizim takımlarda bunlar niye olmuyor? Şöyle olmuyor. 30 küsür yaşın üzerindeki olgun oyunculara kurulu antrenmanlara çıktıkları için de çocuklar, biliyorsun sen de çok teknik adamla konuşmuşsundur bu konuyu. Çocuk yani o antrenman yapan oyuncular 30 küsür yaşında, 33, 34, 35. Onlarla antrenman yapıyorsun.
18'e atıyorsun.
Şimdi onun antrenman yoğunluğuyla onunki ayrı değil. Bu sefer çocuğa diyorsun ki git kendin, hani hoca bul, Sacha Boey gibi kendin çalış, yüksel, ama o da o durum çocuğun da kaldıracağı bir durum olmuyor. Ya maddi açıdan olmuyor ya işte zihinsel açıdan olmuyor. Haliyle burada bir okul sorunumuz olduğu da aşikar. Yani bu Beşiktaş maçındaki çocukların durumu bana bunu anlattı. O nedenle ben işte durumunu bilmediğim birisi için oyunda kalsın kalmasın diyemem. Şimdi maç 2-2 biter. Tamam mı? Maç 2-2 biter. Bu sefer onu açıklamak teknik adam için daha zor olur.
Ama orada Ahmet'in de görüşünü merak ediyorum. Orada ben derdim şu, dediğin son derece bilimsel. Ben de o hep senin sözünü ettiğin, Ahmet'in de katıldığı ve hepimizin iştirak ettiği ya oyun coşkusu, bırak evladım oynasın. 2-0 maç, dakika 81. Bırak arkadaş, bırak oynasın. Sen onun yaşındayken, sen çünkü Antalyaspor'da önemli oyuncuydun. Bir numaraydın belki, o dönemin yıldızıydın. Bırak oynasın tadındayım ben yani.
İşte bak tam merak ettim de o. Bırak oynasın isteyen bizleri niye bundan mahrum ettin? Oradaki ölçüm neydi yani? Bir ölçtün ya bir durumu. O neydi? Onu bir öğrenmemiz gerekiyor.
Burak'a mesaj atalım, soralım.
Şöyle Cem abiye şöyle katkı vereyim.
<laughs>
Bazen de işte orada çıkarmamak da bitirebiliyor abi. Çünkü bizim futbolcularımız, genç futbolcularımız çok genç, çok yetenekli. Ama yanına ne kadar şey ekleyebiliyoruz soru işareti. Demir Ege Tıknaz, İtalya ile oynadığımız U21 milli takım maçında canlı olarak izleme, sağ zemininden izleme şansı bulmuştum. Yetenek var, düşüncesi, bakışları, hani pası atmaya çalıştığı yer vesaire. Burada hiçbir sıkıntı yoktu ama mesela İtalyan oyuncularının genel fiziksel durumlarına göre saha içinde o kadar etkinlik gösteremedi. Belki onların birçoğundan daha yetenekliydi.
Şimdi bizim herhalde dilimizden arındırmamız gerekenlerden bir tanesi de bizim çocukların yetenekli olması meselesi. Mesela Rumen çocuklarının, Bulgar çocuklarının, ne bileyim Lüksemburglu çocukların, Hollandalı çocukların bizden daha az yetenekli olduğunu anlatıyoruz aynı zamanda. Ya bu zaten çocuk bunlar yani. Bu yetenekli bunlar ya. Sorun değil şimdi. Bunlar bizim evladımız olduğu için bunlara özel bir şey atfetmeye çalışıyoruz. Çok yetenekli. Evet, İspanyolların da bir sürü yetenekli çocuğu var. Ya konu yetenek değil.
Doğru.
Konu öğrenmek.
Yanına koyabilmek.
Yani konu öğretebiliyorsan çocuğa, mesela bu antrenmanı yaptığında ayağını şu açıda kaldırıp şu kadar saniye açma germe yaptığında bu senin bedeninde şuna neden olacaktır. İçselleştiriyorsa bak antrenman izle. İşte Bazen televizyonlar bağlanır ya şeye, canlı antrenmanlara.
Hı hı.
Bak evet,
Çok yaptım.
Ahmet de vardı o.
<laughs> Çok yaptım tabii.
biliyorsun değil mi sen? Bak şimdi antrenmana bağlanırsın. Orada en iyi antrenman yapan antrenördür.
Evet, genelde öyle.
En doğrusunu antrenör yapar. Diyelim ki Fenerbahçe idmanında Zeki Murat Göle'yi görürsün. O hareket ne istiyorsa en iyisini antrenör yapar. Oyuncular da böyle bir lakaytlik, bir işte hafif taklit eder yani.
Tabii.
Antrenman taklidi yapar.
Sonuç olarak.
Şimdi bundan sporcu olmaz zaten. Bunu gören çocuk da onun yaptığını yapar. Hani amatör bir maça git, hakeme davranışlar, birbirlerine davranışlar nasıl ki üst düzey oyundaki olumsuzlukları taklit ediyorlarsa antrenmanlarda da aynı şey olur. Haliyle bu bilginin peşinde koşturmak ve çocuğa öğreterek geliştirmek. Bunu şu nedenle yapıyoruz. Bunu yaptığında sen de göreceksin 3 hafta sonra şu sonucu alacağız demediğin için onu antrenmanı bir görev haline getirip başladı ve bittiye çevirdiğin için olmuyor. O nedenle Hollandalı'nın aynı yaştaki yetenekli çocuğu 30 milyon oluyor 22-23 yaşında. Seninki işte alt ligde oynar mıyım derdine düşüyor maalesef.
Evet. Maça